Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, hepinize merhabalar. Evet, 29 Haziran haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle önemli bir haftaya başlıyoruz. Aslında bu yaz dönemi hani sanki böyle sürekli olumsuz haber veriyormuşuz gibi biraz biz astrologlar belki yorumlar alıyorlar. Ama tabii ki gökyüzünde ne varsa onu yaşıyoruz aslında. Hayatlarımız değişiyor. Bu haftada yine bu değişimin önemli parçalarından bir tanesi. Bir puzzle gibi düşünürsek 2020'yi, bu puzzle'ın belki de en kilit noktalarından bir tanesini yaşayacağız bu hafta itibariyle. Çünkü bu hafta itibariyle 5 Nisan'da ilkini yaşadığımız Jüpiter-Plüton kavuşumunun ikincisini yaşıyoruz. Satürn tekrar Oğlak Burcu'na dönüyor. Aynı zamanda 5 Temmuz'daki ay tutulmasını da yine bu hafta itibariyle yaşayacağız hafta sonunda. O yüzden hepimiz için önemli bir hafta. Gelelim şimdi etkilerine. Evet, 30 Haziran Salı itibariyle Jüpiter ve Plüton kavuşum gerçekleştiriyorlar. Az önce bahsettiğim gibi ilkini 5 Nisan'da yaşamıştık. İkincisi 30 Haziran'da ve üçüncüsünü de 13 Kasım'da yaşayacağız bu kavuşumun. Dolayısıyla bu kavuşumla birlikte haftalık yorumlarda belirttiğim gibi büyük bir dönüşüm yaşıyoruz aslında. Bu dönüşüm sizin hangi evinizde gerçekleşiyor? Dönüşümü temsil eden evinizde. Ödemelerinizi, borçlarınızı ki zaten hani bu hafta itibariyle tutulma da burada olacağından dolayı bu vurgular sizin için çok önem kazanacak. Satürn de tekrar buraya giriyor. O yüzden dönüşüm, krizler, ödemeleriniz, borçlarınız, vergiler, sigortalar, mirasla ilgili konular, bunlar biraz daha bu hafta gündeminizde yer alacak sizin de. Bu noktada biraz daha dönüşüm adımlarınızın, içsel dönüşümünüzün belki yoğunlaştığı, belki yeni farkındalıklar yaşadığınız bir dönem yaşayacaksınız. Aslına bakarsanız bu sizin Akrep Burcu'nun doğal evi olan 8. eviniz olduğundan dolayı sizin için biraz daha belki ölmeden önce ölmek, küllerinden doğmak gibi bir dönem olacaktır. O yüzden iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum bu haftayı. Jüpiter-Plüton kavuşumu ile birlikte ödemeler kısmına biraz belki bakmanız iyi olacaktır. Gelir gider dengenizi ayarlayabilirsiniz. Keza hayatınızda kriz yaratan neler var? Hangi duygu ve düşünceleriniz bu noktada kriz yaratıyor? Bunlara biraz daha bakmak çok daha iyi olacaktır sizin için. Bunları dönüştürmek için belki sorumluluk almak. Keza Satürn de buraya geçeceği için artık bu noktada hayatınızda yaşattığınız, yarattığınız krizlerin belki de evet bu krizi ben yaratıyorum ve ben buradan besleniyorum demenizin sorumluluğunu alacaksınız belki de üzerinize. O yüzden buraya iyi bakmanızı tavsiye ederim. Tabii ki bu tutulma ve buradaki yine gezegen oluşumları uzun süreli etkiler veriyorlar. Yani bu hafta tabii ki ilk etkilerini yaşayabilirsiniz.
Önemli etkiler yaşayabilirsiniz ama özellikle tutulma ile birlikte önümüzdeki 3 ay boyunca etkileneceksiniz. Aynı zamanda Satürn'ün de 17 Aralık tarihine kadar burada ilerlemesiyle aslında buradaki dengeler biraz daha değişecek sizin için. Keza mirasla ilgili konular varsa belki bunlar tekrar gündeminize gelebilir bu süreçte. Ama nereden baksanız önümüzdeki 3 ayı kapsayacak bir değişim, dönüşüm dönemi sizi bekliyor bu noktada. Evet, gelelim 1 Temmuz Çarşamba gününe. Aslına bakarsanız Güneş ve Şiron olumsuz açısı Salı günü itibariyle kesinleşecek ama hani şöyle düşünün, bu bütünsel bir etki. Bir gün sonra 1 Temmuz Çarşamba itibariyle Güneş ve Merkür sizin değerlerinizi, kendinize verdiğiniz değeri, kazançlarınızı, yeteneklerinizi temsil eden evinizde kavuşuyor. Dolayısıyla biraz daha böyle içinizde kendinizi değerli hissetmek adına belki çalışmalar yapabilirsiniz. Belki parasal problemleriniz varsa bunlarla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben her zaman bunun biraz daha kendi değerinize olan kısmına odaklandığım için, sizi kurtaracak kısım orası olduğu için biraz daha bu noktada aslında odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Kendinizi ne kadar değerli hissediyorsunuz? İçinizde bu değersizlik duygusu varsa bunu yaratan nedenler neler? Bunu nasıl geçirebilirsiniz? Mesela en basit örneğiyle her sabah aynaya bakıp kalktığınızda gözünüzün içine bakıp kendimi seviyorum demek bile bir başlangıç. Bu uzun süreli yapılacak bir çalışmadır. Bir günde yapıp sonucunu alamayız tabii ki. Ama bunu da tavsiye ederim size. Oralara bakmışken iyi olacaktır sizin için de. Dolayısıyla Güneş-Merkür kavuşumu ile birlikte bu çalışmaları yaparken aynı zamanda tabii ki parasal konularda da yine ritüeller, dualar vesaire yapabilirsiniz burada. Ama hep söylediğim gibi söz büyüdür. Düşündüklerinize dikkat etmek, ağzınızdan çıkanlara, söylediklerinize dikkat etmek çok daha yine yaratım gücümüz yükseleceğinden dolayı Güneş-Merkür kavuşumuyla çok daha iyi olacaktır. Buna da lütfen dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tabii ki bu Güneş-Merkür kavuşumuna Uranüs olumlu, Şiron olumsuz açı yapacak. Dolayısıyla aslında kendinizi bir başkasının gözünden görmemeye çalışmak, dışarıda değerinizi aramadan kendinize vermek bu noktada sınavınız olacaktır. İçten yaratırsanız eğer kendinizi değerli hissetmek için, örnek veriyorum, kendinizi hiç şımartıyor musunuz? Kendinize ödüller veriyor musunuz? Kendinize iltifat ediyor musunuz? Alabiliyor musunuz aslında? Alma verme döngüsü. Biraz bunlara bakarsanız çok iyi olacaktır sizin için. Çünkü almak dediğimiz şey hem parada almaktır, hem sevgide almaktır. Sevgiyi kabul etmek, iltifatı kabul etmek, hediyeyi kabul etmek, parayı kabul etmek. Buralarda onu hak edip hak etmediğinize inanmak, hak etme duygunuza biraz bakın içinizde. Çıkışınız buralar olacaktır. Bu noktalara bakmak için de harika bir zaman sizin için.
Evet, gelelim 2 Temmuz Perşembe gününe. Az önce bahsettiğim gibi Satürn artık tekrar Oğlak Burcu'na geriliyor. Biliyorsunuz arada bir Kova Burcu'na geçti ve bu Kova Burcu ile birlikte önümüzdeki 2,5 yılın bir ön gösterimini izledik, bir fragmanını izledik. Şimdi tekrar Oğlak Burcu'na dönerek son 2 yılımızın son hasatını verecek bize. Orada 17 Aralık tarihine kadar işte sizin ödemeler, borçlar, sigorta, vergi, miras, değişimler, krizler, dönüşümler, bunları temsil eden evinizde olduğu için aslında bu 2 yılda ne kadar değiştiniz, kendi değişiminizin sorumluluğunu ne kadar aldınız? Keza bir sonraki gün ay tutulması ile birlikte burası yine tetiklenecek sizin için. O yüzden önemli bir dönüşüm dönemindesiniz. Bir kırılma dönemi olacaktır sizin için. Ay tutulması da yine aynı evinizde gerçekleştiğinden dolayı önümüzdeki 3 ay boyunca sizin için güzel fırsatların kapıları aralanabilir. Sadece orada tutunmamaya çalışın. Esnek olun lütfen. Hayatınızla ilgili kriz yaratan alanlar hangileri, bunlara bakın ve buralarda sizin sorumluluğunuz ne? Neyi değiştirmeniz gerekiyor aslında? Keza işte bu alma verme döngüsünü aslında biraz daha oluşturmak belki kendinizle. Alamadığınız hangi konular var? Sevgiyi mi alamıyorsunuz? Parayı mı alamıyorsunuz? Hak etmediğinize mi inanıyorsunuz orada? Biraz bunlara bakmak sizin için önemli olacaktır. Dediğim gibi bu esnada eğer bir kredi işiniz varsa kredi işiniz söz konusu olabilir önümüzdeki 3 ay boyunca bu tutulma ile birlikte. Ama özellikle 21 Haziran'da aldığımız kararların, 21 Haziran'daki Yengeç Burcu Güneş tutulması ile birlikte aldığımız kararların ilk hasatı olacaktır burası. O nedenle önemli bir tutulma bu da. Sizin için de önemli değişimler getirecektir. İçsel olarak değişim getirecektir size. Çünkü ay tutulmaları biraz daha ruhsaldır, daha duygusal konularda biraz daha içsel değişimler yaratır bizde. O yüzden sanki böyle eskiyi kapatıp yeniye geçmek için o kurtulmanız gerekenleri biraz daha bırakmanızla alakalı bir dönem olacaktır. O yüzden tutunmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum her şey sizin için harika olur. Bu tutulma yine size güzel farkındalıklar getirir. Kolaylık da gelsin diliyorum. Bolluk, bereket, sevgi, sağlık sizinle olsun. Hoşça kalın sevgiler.